Cümleten selamünaleyküm değerli izleyicilerim. Cansu'nun Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün annem patik örüyor. Ben de onlara bir çay demledim. Rasim dayım var gördüğünüz gibi. <laughs> Sert ve mert adam.
Biraz dayımla birer tavuğu getirdik.
<laughs> Bugün tavuk almaya gittiler. Annemgil tavuk almışlar arkadaşlar. on tane tavuk, bir tane de horozumuz, dört tane de yumurtamız oldu.
He. He, kızladılar dört tane.
<laughs> He, dört tane yumurtlamışlar bugün, bizim kısmet.
Sevindim ha. Ben zaten pek severim tavuğu.
Zaten var ya tavuklar geldi, biri ora çömür, biri ora. Hinci bunlar bir yumurtlasın da bir görün dedim. O da esnamış.
He, iyi iyi yumurtalar.
Biri sakardı diye değiştirdik.
He, biri sakat olmuş.
Biri de sakat gibiydi. Yani dayı geldiğinde ayakları şöyle top gibiydi. Sonradan açtı.
O hiç yürüyemiyor.
O şey etmiş, ayakları pislik tutmuş.
Ha, uçları ne?
O da ayaklarını kaldıramıyor.
Acayip kötü olmuşmuş uçları.
Kırmızı taşına ne oldu?
Ha öyle öyle. Şöyle topak topak oldu.
He.
He he, topak topak olmuş.
O topaklar da yani yırtmamışmış hayvanın.
İzleyicilerim benden patik modeli istiyormuş. Şöyle bir göstereyim. Annemin ördüğü iki milli.
He.
Annem millini de bir göster nasıl olduğunu.
Millerim de işte ay.
Arasında şöyle kaplı gibi oluyor bunların.
Kaplılı mil, kaplılı.
Aynen.
He. Önüne de bu işte bak.
Örülmüşü de var. Bir tane ördü annem. Benimki daha duruyor.
He. Bir tane kestim, ince örsem çok örerdim de öremedim yani, işim vardı.
Modeli böyle. Bu birleşince çok güzel oluyor.
Evvela <clears throat> bak he, burada dokuz, şurada sekiz, şurada dokuz, şurada üç.
Başlangıcın kaçından başlıyorsun ki?
Bak öyle şey, otuz yedi ile başlayayım.
otuz yedi ile başlıyorsun. dört sıra neyim otuz yedi gidiyorsun.
otuz yedi üç sıra gidiyorum, ondan sonra artırıyorum.
Sade. üç.
on tane nem artırıyorum bunu tek diyene kadar. Ağzı büzük olsun diye şöyle darı diyor bak.
İyice de ince model isteyen olursa tek tek örer gösteririk.
He, şey.
Yani yoğun bir istek gelirse sadece örnek olsun diye ben.
Buranın ağzı yırtık oldu mu iyi olmuyor. Böyle dar olursa iyi oluyor.
Aynen, ağzı geniş oldu mu güzel olmuyor.
Sonra yırtılıyor he.
Ayaktan çıkıyor.
He. Sonra üçer bak, dörder.
Köpekler yine havlaşıyor.
Başla işte bak dokuz, sekiz, dokuz, üç, dört, üç, dört, üç, dokuz, sekiz, dokuz.
Hmm.
He böyle.
Pembeler dokuz yani. Şu şeyler öyle mi?
Pembeler dokuz. Şura sekiz, şura. Pembelerden ayrı.
He.
Şuralarda dörder, şura üçer, şura dörder. Bak üçer aralarında bak ikinin arada bir ara üç var.
He.
Sen uykuyu aldın mı?
İkisinin arasında da birer daha var bak. Üç.
Uykuyu aldın mı?
Hmm.
O örnek olacak bura. Şura bir ayrı örnek olacak.
Alamadın mı daha?
Şu üç de büyüyüp gidecek artırdıkça. Şu kıyılarda birer artırıyor. Şurada kıyılarda birer artırıyor. Şurada kıyılarda birer artırıyor. Burada üçünde artırma var. Bir yanı bir.
Bunu böyle öğrenenler anlar senin böyle anlattığından ki anlamazlarsa ince ayrıntı gösterebilirik yani.
He. He.
Sadece model istediler.
Dokuz, dokuz, dokuz sıra ördük mü? Ondan sonra da dönecek, arkasına dönecek. Şuraya bir düz örecek. Ondan sonra da kesmeye girişecek. O zaman da o zaman görünür yani.
Aynen.
He.
Sen ne yaptın dayı, iyi misin?
Canım. Görmesi kolay.
Yolculuk başlar.
Dayım benim gidecek.
Bugün dayım yolcu arkadaşlar. Tıraş neyim olmuş?
Evet, dün olmuş da bilememişsin sabah.
Saatler olsun diyeyim bari. Icık geç oldu ya.
Kardeşine diyor görmedin mi sabahına diyor.
<laughs>
Göremedim kardeşim diyorum. Gözlerim şiş gibi diyor, ondan bakmadım ya.
Dayım gel Burgaz'da kalıyor arkadaşlar. Lüleburgaz'da. Bugün oraya gidecek.
Bu videoyu ben artık bugün mü yayınlarım? Bugün yayınlarsam sürprizin gider.
He, yarın et.
Gitti zaten.
<laughs> Dediniz mi?
Bozdular mı?
Zaten hiç beklemiyordum dayı senin sürpriz yapmanı.
İnsanlara Neyse bunları sürprizi.
Çok ciddiyim valla. Dayım dayanamaz arkadaşlar.
Bunların sürprizi zaten hiç şey olmaz.
Ben içmem.
Bir daha aç lan.
Hem bir daha
Yok içmem.
Bir daha.
çayımız var, tek bir daha iç.
Yok içmem.
Bir de bir daha aç.
Gidiyorum ben.
Katıyorum dayı ama ne olacak bir daha.
Ee, bir daha aç dedim.
Hemen içelim, bir dakika daha içelim.
Ee.
Şöyle de çayımız da hazır sobamızın üstünde.
Yine sürprizin adam mı dedi. Kendin
Dayım oradaki eşiyle kızına oğluna sürpriz yapıyormuşmuş.
Çözdüler, nasıl çözdüler anlamadım.
Tabii ki de tutamamış sürprizi.
bozmuş.
Evet. Zaten biliyordum ben.
Hatice'sini götüreceğiydi yanında.
Hatice diye kızı da biz köyde kalıyor arkadaşlar. Burada evlendi. Onu da alıp gidecekti oraya. Gezdirmeye götürecekti.
Gezecekler he. Gelinle yengesine doğum yaptı ya. Yeni bebeğe görmeye gideceğiydi.
He, abisinin çocuğu oldu. Onu görmeye gidecekti Hatice de. <laughs> Kim dedi dayı sürprizi? Hanginiz kaçırdınız? Sen.
Onlar çözdü. Yok ben çözmedim. Ben, ben çarşamba herhalde.
Bizim sazımız da şöyle baş köşemizde asılı. Yüksel iddiasını öne getirdi. Astı sazını oraya. <laughs> Uykudan uyandı bu uyuyan güzel de şimdi. Yüksel aç susuz uyuyorsun annem vallahi. Yemek istedin, yemek yapıyordum, uyudun. Ben dışarı gittim geldim, uyumuşsun. Niye uyudun? Ana.
İyi.
Uyuyan sen. İnşallah hep böyle olsan keşke. İlk defa uyuyorsun.
İkisini de Cansu sekiz koydum dedim. Buna yedi koymuşsun, buna sekiz koymuşsun. Buna bir tane arttırım. Ne olacak?
Yanlışlık mı oldu ki?
Hmm, yanlışlık olmuş.
Olsun, oradan arttır. Zaten şey olmuyor bunun içinde.
Bir tane arttırım. Zaten iki sıra.
Aynı model ya, pek belli etmiyor kaçırsan da sırayı.
İyiymiş lan yüksek.
Bu kıyıdan bir tane arttırayım.
Gözde tutmak yok ki.
Göze tutmak yok.
Ben de
Bak dişe tutacağım.
benim örgüm de bu tarafta. Şöyle gördüğünüz gibi ben de Tunus patiği örüyorum. Bunun modeli de böyle. Şöyle göstereyim. Bu şöyle kapanacak. Şöyle. Buna bir de alt yapılacak. Şöyle bir de ağzını süsleyeceğim. Tek elinden anca bu kadar.
Anne, o kim?
Annem. Hani şey çekiyorum annem.
Şu sineği bir öldürelim.
YouTube'a çekiyorum.
Şirketi tutacağım değil.
Şöyle canlar göstereyim. Alt kısmı olacak şöyle.
Şu
Sonra şurayı da şu kırmızıyla üstüne süs yapacağım gördüğünüz
Babam
o adamın şöyle tak.
gibi. Bu da Tunus patiği modeli. Eğer ki yine söylediğim gibi ince ayrıntı isteyen olursa tekrar bir çekim yaparım.
Aman güzel televizyon başına yap.
Şimdi o bitti. Bir diğerine başladım. Şöyle göstereyim.
O, o yalnızlığı
İyi sevin.
İpimiz büyük.
seviyor.
Yani
Bir daha var.
Televizyonuna bakıyor, şey diyor.
Şöyle göstereyim sizlere.
Televizyona bakmadan var ya böyle.
Bir daha, bir daha, bir daha.
ısırganlar var.
Üç tane.
Şöyle gördüğünüz gibi.
Olsun.
O zaman biz patiklerimize devam edelim.
He.
Videomun devamında görüşmek üzere.
He canım, Allah'ım ayaklarını düşürmesin.
<laughs> Arkadaşlar selamünaleyküm. Tekrardan size selam vererek başlayayım. Bu videomun başlangıcı var biliyorsunuz. Patik videosu gösterdim. Patik örüyorduk. Karı görünce dışarıya attık kendimizi. Yüksel'le bakın. Eldivenlerimize bakın Yüksel'in. Eldiven yok. Kışa hazır, hazırlıksız yakalandık.
Bana da mı atacaksın?
Hadi Hasan atalım.
Öyle mi?
Hadi bir iki. Kaçamadan. Kaç. Kaç şimdi.
Diye de ama bana bana.
Kaç şimdi. Atıyorum ben sana. Gel yanıma.
İşte de sen Allah.
Atıyorum bak, atıyorum bak. Attım bak. Sen de at. İkisine de yeter.
Annene vurun bir de.
Ben yağmurlu giydim.
Bir de sana vurayım.
Yüksel'de koca.
Bir de annene vuruyorum. <laughs> Kamerama diyecekti.
Telefonu
Kamerayı kıracaksın. Yüksel'e bir atayım. <laughs>
Al sana.
Al sana.
Kötü adam gibi.
Kötü adamsın kötü. Aa.
Eldivenlere bak aslında.
At bakayım.
Çorap giydirdim. Vallahi eldiven yok daha.
Vardı ya bunun çoraplı yok mu eldivenleri?
Kalın elle gelişmiyor.
Ha. Hadi atsana.
Montu çorabı var ya.
Ah, annem bana çok kötü vurdu. Al. Al sana. Ah diyemedi ha.
Ver buna.
Annen annen annen. Annen hadi beraber annene. <laughs> Abo. Al sana.
Biz Yüksel'le işbirlikçi olduk sanırım. Daha önce birbirimizdeydi.
Arkadaşlar maşallah çok güzel kar yağıyor. Bereket bu bereket. Bu anı bekliyorduk. İyi de yağıyor, aman yağsın.
Orası sulu, oraya gitme, gel. Gel gel.
Aman yağsın.
Oğlum buraya gel.
Şimdi köpeklerime yağ çalacağım. Cana yapma. Yapma kocan olurum. <laughs>
Ayağını attım yine de kıyamadım.
Attı arkadaşlar görüyorsunuz.
Üstü ıslanmış zaten Hasan'ın.
Atma dedim. Ben şimdi köpeklerim kan... Aa yoksa çok ayıp. O kadar olamaz.
Onun kartopuna bak hele.
O kadar atamazsın babaya. Babaya yazık oğlum.
Yüksel getir bana at hele getir.
Aa, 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 çok ayıp.
Hadi bekliyorum çabuk.
Kaç.
Yüksel. Hadi bana at.
<laughs> Abo. Yüksel de buradan vurdu gördüğünüz gibi.
Nasıl seviniyor ya.
Vuran.
Hadi şimdi ben kaçacağım Yüksel'den Hasan.
Vuran vurana. Şimdi ben sana ne yaparım ya Yüksel Bey? <laughs> Yüksel Bey ben sana ne yaparım ya?
Oynayacağım ha.
Hep bana olmaz ki. Hep bana olmaz ki. Hep bana olmaz ki. Gel bana. Gel bana.
Kaç Yüksel'im. Elindeki kartopuna bak bicimcik.
Sen,
Allah'ım şunun iştahına.
sen istemiştin bu kar kurtunu sen. Kızım, hoca. Al.
At sen de onu at çabuk. Sen de al.
Attığımı da vuruyorum ha. Al bakalım.
Yazıklar. <laughs> Bıcırık gibi nasıl kaçtı.
Sen ne ya?
Ben kameramanım. Yüksel koş, babam bana atıyor. Koş. <laughs> At gayrı at.
Bizi attın mı? At hadi. Hadi vursana beni. Seni kara bastın mı kara? İyi seni.
<laughs> Allah seni asacağım.
Seni kara bastın mı? Yatırır mı seni?
<clears throat> Al işte bir saattir gezdirir onu.
İyi. Yani karın içine basarım seni. İyi.
<laughs> Nasıl bağırıyor ya.
Seni kardan adam yapalım.
Ağaçların güzelliğine bakın arkadaşlar. Bugün karı gördük, çok mutluyuz vallahi.
Gel kardan adam yapalım.
Kardan adam yapacak. Hadi yapın.
Gel hadi. Gel yanıma.
Hadi.
Kardan adam yapalım gel bak. Bak.
Yası yapalım diyor.
Şunu öyle topladık biz yüksele önceden. Şöyle. Yuvarlak yapardık ama bayağı büyük yapardık. Şöyle. Bak. Gel gel buraya gel. Bak bak.
Baban kardan adam yapıyor, koş.
Gel bak. Au. Arkadaşlar benim de eldivenim falan var ama ansızın yakalandık.
Yüksel'in zaafı var dışarıda.
Yüksel bak. Oo dondu ellerim. Ben kuvvetlerime yağ çalacağım zaten.
Bir de kafa yapaydın ha.
Ha?
Bir de kafasını yap.
Evet bir de kafasını yapalım.
Bırak bırak bak hele nasıl sarılıyor ona. Bırak anneciğim de oynasın o da.
Göster Cansu kardan adam mı?
Evet.
Bir de kafası. Bir de kolu.
Yüksel. Ana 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 bu da köpeğini atacak. Gücü ona gitti bak hele.
Cansu da kolu. Getir Cansu.
Yüksel koştan babam vallahi bir daha çocuk yaptı buraya.
Bak hele aynı burun gibi oldu. Tarafa bak hele.
Çocuk yaptı baban bak hele kardan çocuk.
Emir veriyor gibi oldu Cansu aynı.
Abo.
Vallahi öyle oldu.
Yüksel kardan adamına bak.
Bu tarafa bak hele Cansu, buradan çek. Dur oğlum çekil ben bak orası vücudu. Şu bunlar kafası bak orada.
Niye o adam korkar ne şekil bu? Ana. Kafasına ne bak hele <laughs> aynı şeyi vermiş gibi olmuş.
Evet emir veriyor gibi de. Bu da benim kardan adamım.
Şura geçin ben yağmayan tarafa. Yüksel kaçalım mı artık eve? Yüksel.
Karda bile adam olamaz ki ben kardan adam yaptım görüyorum değil mi?
<laughs> Hadi Yüksel eve gidelim artık. Eldivenlerine sallanmış. Hadi gidelim. Haso buna yarın bir eldiven alalım. Var şeyleri, o maviler de küçük geliyor. Ufak, bir de öbürleri de çok büyük.
Tamam.
<laughs> Bu çorapla da mutlu Yüksel ama olsun.
Şimdi atacağım.
Kime mi atacaksın? Yazık annem. O senden korkar. Köpeğini atma. <clears throat> Arkadaşlar biz eve kaçacağız. Ama hava nasıl yumuşadı ya le? Gündüz vallahi donuyorduk. Acayip soğuktu. Kar şeymiş demek ki, havasıymış. Kar yağdı, rahatladı. Bin şükür olsun Rabbim verdiği bereketlere. Gördüğünüz gibi ağaçlarımız tekrardan güzelleşti. Sanki bahar gelmiş gibi. Bu da belasına sürünüyor. Yanlarına gidiyor. Bir gün ıstırırlar bunu da.
Tamam da onu acıyorlar.
<laughs>
Bir tane daha küçük kovamız olacak. Şunların yuvası mı acaba?
İçine koyuyor ya onun. Bak hele bir. Ayağına çizmelerini giyeydin.
Hep daha öyle kar yok da.
<clears throat> Orası yaş ya.
Dur.
Yükselim hadi annem gidelim evimize. Yo mu? Kalan Yüksel eve girmez vallahi.
Yarına kadar iyi kar yağsa da davarlar çıkmasa da yatsak.
Ah. <laughs> Herkesin derdi başka.
Evde kalsak yarın da davara gitmesek. Tatil yapsak diyor. Dua edin arkadaşlar, çok yağsın. Evde yatalım azıcık da dinlenelim.
<laughs> Keşke yağsın vallahi.
Çalış çalış.
Tarlalarımız hep boş yatıyor.
Hem bereket hem de çalış çalış. Ne demek?
<clears throat> Evet vallahi. Ne arıyorsun?
Çalış çalış yeter çalıştık.
Bıktık ya hadi.
Yeter ya.
Yüksel orada oynama annem. Orada köpeklerin şey oluyor.
Yeter abi ya yeter ya. Tatil yapalım da biz de çobanız, biz de tatil hakkımız var. Müzik de yok gitti.
Yeter ya hadi. <laughs>
Abi ne öğrenelim yeter ya.
Bu da köpeğini kovalar. Bunun gücü de buna yetti. Aman ya Rabbim. Yazık, sal annem sal. Sarılmak istiyorsun ama o da ıslanmış, kaçacak yer arıyor. Şuraya girsin bırak da. Şuradaki yuvalarımıza girsin. Bırak annem. Bu karavanın altında yatıyordu arkadaşlar. Yine ıslanıyor. Sırtını görüyorsunuz.
Yine ıslandı.
Evet.
Zaten
<laughs> O zaman canlarım bugünkü bereketimizi sizlere de gösterdim. Aksaray Gülpınar kasabası bugün böyle. Rabbime bin şükür olsun. Çok güzel bir hava var. Şöyle şu çam ağacının güzelliğine bakın. Rabbim verdiği bereketlere bin şükür olsun. O köpeği bırak artık, bırak. Yemek yiyecek Yüksel. <coughs> O zaman hoşça kalın, dostça kalın canlarım. Bugün karlı günümüzden sizlere bir video olsun. Şöyle bir oturayım. O zaman bir sonraki videolarımda görüşme dileğiyle. Hoşça kalın, dostça kalın.